Muğla Büyükşehir Belediyesi koronavirüs salgını tehdidi sebebiyle alınan sağlık tedbirleri kapsamında restoran ve kafelerin kapatılması ve vatandaşların sokağa çıkmasının sınırlandırılmasıyla birlikte besin kaynağı bulmakta zorluk çeken sokak hayvanlarını yalnız bırakmıyor. Tüm dünyada insanları tehdit eden yeni tip koronavirüs, sokak hayvanlarını da olumsuz etkilemeye devam ediyor. Covid on dokuz salgını sebebiyle alınan sağlık tedbirleri kapsamında restoran ve kafelerin kapatılması, vatandaşların sokağa çıkmasının sınırlandırılmasıyla birlikte sokakta yaşayan sevimli can dostları da besin bulmakta zorlanıyor. Bu kapsamda Muğla Büyükşehir Belediyesi, Covid on dokuz virüsünün yaşattığı olumsuz durum nedeniyle "Siz evinizde kalın, can dostlarımız bize emanet" sloganıyla il genelinde sokak hayvanlarının ihtiyacına yönelik su ve mama ihtiyacını temin ediyor. Çin'de başlayan ve dünyaya yayılan Covid on dokuz salgını Türkiye'de de yayılmaya devam ederken, insan odaklı önlemlerini artıran Muğla Büyükşehir Belediyesi, bunun yanı sıra sokakta yaşayan ve besin kaynağı bulmakta zorluk çeken sevimli can dostlarını da yalnız bırakmıyor. Beslenme imkanları azalan sokak hayvanlarının imdadına yetişen Büyükşehir Belediyesi, park, bahçe ve boş arazilere yüzlerce kilogram mama ve su bırakıyor. Özellikle köpek ve kedi popülasyonunun fazla olduğu noktalara mama ve su bırakan Büyükşehir ekipleri, Covid on dokuz virüs tehlikesinin yaşandığı bu günlerde kapları her gün birkaç defa doldurarak sokak hayvanlarının aç ve susuz kalmalarını engelliyor.
Gel paşa.